Hepiniz hoş geldiniz. Bugün belki de hiç farkında olmadan yaptığımız ama zekamızı yavaş yavaş aşağı çeken o gündelik alışkanlıklara bir bakacağız. Hani o sinsi sinsi zekamızı kemiren şeyler var ya, işte onlara. Şimdi konuya girmeden önce şu I Q meselesini bir netleştirelim, değil mi? I Q dediğimiz şey öyle kuru kuruya bir sayıdan ibaret değil aslında. Bizim anlama, akıl yürütme, bir şeyleri öğrenme, hatta yaratıcı olma ve en önemlisi problem çözme gibi temel yeteneklerimizin bir nevi karnesi. Bunu daha iyi anlamak için beyninizi bir bilgisayarın işlemcisi gibi düşünün. Hani o C P U dedikleri parça var ya, işte o ne kadar güçlüyse bilgisayar o kadar hızlı ve verimli çalışır. Bizim beynimiz de tam olarak böyle. Zeka katsayımız ne kadar yüksekse hayatı o kadar iyi analiz eder, o kadar doğru kararlar veririz. Peki, bu analizde neler var? Önce beslenmemizde gizlenen tehlikelere bakacağız, sonra yaşam tarzımızın zekamıza etkisini konuşacağız ve en sonda da belki de hepimizin en büyük düşmanı olan o şeye geleceğiz. Hadi o zaman ilk konumuzla başlayalım. Beslenmemizdeki gizli tehlikeler. Ne yiyorsak aslında biraz da öyle düşünüyoruz. Bakalım masum görünen hangi yiyecekler beynimizin gizli düşmanıymış? Şimdi şeker, beynimiz için yakıt mı yoksa zehir mi? Kaliforniya Üniversitesi'nde bir araştırma yapılmış. Düşünün, altı hafta boyunca insanlara bol bol şeker veriyorlar ve sonuç ne biliyor musunuz? Beyinlerinin bilgiyi işleme, öğrenme ve hatırlama hızı resmen yavaşlıyor. Kısacası beyinleri tembelleşiyor. Burada kritik nokta şu, sorun meyveden aldığımız doğal şeker değil. Asıl tehlike gazlı içeceklerdeki, mısır şurubundaki, o paketli ürünlerdeki yapay şekerler. Bunlar beyin için yakıt falan değil, bildiğiniz zehir. Vücut zaten ihtiyacı olanı doğal yollardan alıyor. Fazlası zarar. Gelelim fast food'a. Montreal Üniversitesi'ndeki bir çalışma diyor ki, bu tür yiyecekler beynimizin kimyasını bozuyor. Yani sadece kilo aldırmıyor, öğrenme güçlüğü, anksiyete, hatta motivasyon eksikliği bile yapabiliyor. Düşünsenize yediğiniz bir hamburgerin motivasyonunuzu etkileyebileceğini. Aynı durum işlenmiş gıdalar için de geçerli. Hani şu cipsler, sosisler, hazır çorbalar var ya, bunlar resmen merkezi sinir sistemimize saldırıyor. Hatta Alzheimer riskini bile artırabildiği söyleniyor. Yani bu tür şeyleri sınırlamak gerçekten hayati önem taşıyor. Ve sırada tuz var. İşte bu belki de sizi en çok şaşırtacak olanı. Günlük almamız gereken tuz miktarının tam beş altı katını tüketiyoruz ve araştırmalar ne diyor biliyor musunuz? Bu aşırı tuz tüketimi zihinsel gerilemeyle doğrudan bağlantılı. İnanılmaz değil mi?
Beslenme konusunu kapatmadan önce bir de şu trans ve doymuş yağlara bakalım. Bunlar ne yapıyor? Beyin fonksiyonlarını zayıflatıyor, refleksleri yavaşlatıyor. Ama belki de en kötüsü ne biliyor musunuz? Özellikle margarin gibi ürünlerde bulunan bu yağlar bize iyi hissettiren o dopamin hormonunun salgılanmasını bile engelliyor. Yani sadece zekamızı değil, modumuzu da düşürüyor. Peki, sadece yiyip içtiklerimiz mi etkili? Tabii ki hayır. Beslenme kadar önemli bir diğer konu da yaşam tarzımız. Hadi şimdi zihnimizi körelten o günlük alışkanlıklara bir göz atalım. Mesela televizyon. Japonya'da yapılan bir araştırma, çok fazla televizyon izleyen çocukların beyinlerinin bazı kilit bölgelerinin yavaşladığını göstermiş. Neden? Çünkü televizyon izlerken beyin pasif kalıyor. Hiçbir zihinsel çaba göstermediği için de, evet, resmen tembelleşiyor. Ve gelelim strese. Stres dediğimiz şey adeta bir domino taşı etkisi yaratıyor. Önce bağışıklığı düşürüyor, sonra hafızamızı ve öğrenme yeteneğimizi vuruyor ve en sonunda uzun vadede aktif beyin hücrelerimizin sayısını bile azaltıyor. Yani stres, beynimizin en sinsi düşmanlarından biri. Peki ya kilo? Yapılan bilimsel çalışmalar çok net bir ters orantı olduğunu gösteriyor. Obezite arttıkça zihinsel çeviklik maalesef azalıyor. Yani fiziksel sağlıkla zihinsel sağlık arasında sandığımızdan çok daha güçlü bir bağ var. Uykusuzluğa ne demeli? Sakın hafife almayın. Uykusuz bir beyin bilgiyi işlemekte zorlanır, okuduğunu anlamaz, konsantre olamaz. Ve bu durum sürekli hale gelirse, evet, I Q'nuzu bile düşürebilir. Çünkü ilginç bir şekilde biz uyurken beynimiz gün içinde öğrendiklerini organize etmek için neredeyse uyanık olduğumuzdan daha fazla çalışır. Bir de şu multitasking, yani aynı anda birden fazla iş yapma meselesi var. Hani kendimizi daha üretken sandığımız o anlar. Aslında tam tersi. Bu durum beyni güçlendirmiyor, aksine strese sokup yoruyor. Beyni geliştirmek istiyorsak onu aşırı yüklemek yerine tatlı tatlı zorlamamız lazım. Tıpkı sporda olduğu gibi. Şimdiye kadar yiyeceklerden, yaşam tarzından, stresten bahsettik. Hepsi dış etkenlerdi. Peki tüm bunların ötesinde zekamızın en büyük düşmanı ne? İşte şimdi asıl konuya geliyoruz. Cevap aslında çok basit ve hepimizin bildiği bir atasözünde gizli. İşleyen demir pas tutmaz. Bu kadar. Zihin de tıpkı bir kas gibidir. Kullanmazsanız körelir. Kullanmadığınız kol kasınızın zamanla zayıflaması gibi. Bir düşünün, eğer gününüz sürekli aynı, basit, sizi hiç zorlamayan işlerle geçiyorsa aslında beyninizin gerilemesine kendi ellerinizle izin veriyorsunuz demektir. Beyniniz sürekli konfor alanında kalıyor ve hiç gelişmiyor. Peki bu zihinsel paslanmayı nasıl önleyeceğiz? O işlemciyi nasıl aktif tutacağız? Cevap basit. Merak ederek, okuyarak, araştırarak. Kısacası öğrenmeyi asla bırakmayarak. Beynimize sürekli yeni görevler vermemiz lazım.
İşte tüm bu anlattıklarımızın özeti ve belki de en önemli dersi bu. Zekamızı artırmak için yeni şeyler denemeden önce yapmamız gereken ilk şey onu düşüren şeyleri durdurmak. Yani önce hasarı durduracağız. Bardağın altındaki delikleri kapatmadan üstten su doldurmanın bir anlamı yok, değil mi? Peki, bitirirken size bir soru sormak istiyorum. Şöyle bir durup düşünün, az önce saydığımız bu gizli düşmanlardan hangisi sizin zekanızı en çok tehdit ediyor olabilir? Cevabı kendinize vermeniz yeterli.